Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün D K ailesine hoş geldiniz. Bugün Kerim Kerim'le beraber şey yapacağız. E, satacağız. Kanka diyeceğim bir şey var mı?
Arkadaşlar ne diyeceğim biliyorsunuz, abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorumlara da eee, şey bir sonraki oynamamızı istediğiniz harita veya oyunu yazmanı, yazarsanız çok seviniriz. Benim diyeceğim bu kadar kanka. Kanka bir de ben bir su eee, dur kanka bir yerlerinize geçerim, ondan sonra ben bir su içeceğim.
Bir dakika. Bir dakika kanka. Ee, arkadaşlar bu arada e, günün sorusu en sevdiğiniz P U B G Mobile'de en sevdiğiniz silah ne? Neyse kanka sen su içmeye gidebilirsin. Ben de video kaydedeyim.
Tamam. Kanka bekle, yerime geçeyim, bekle şunu takayım da kafama.
Tamam kanka ben durdurayım videoyu, sıkılmasınlar.
Tamam.
Başlat. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün D K ailesine hoş geldiniz. Bugün Kerim Kerim